Sevgililer günü planımız çok ilginç.
Evet. Seni kalbinden vurmayı hedefliyorum.
Birbirimizi kalbinden vurmayı hedefliyoruz. Az sonra.
Neden?
Neyle vuracağız?
Okla.
Neyin oku? Hani o bir tane Cupid'in okuyla.
Kupit kupit.
Birbirimizi kalbimizden vuracağız. En güzel sevgililer günü aktivitesi. Vuhu. Az sonra. Evet, geldik. Birbirimizi son hazırlıklarımızı tamamlıyoruz. Kalbimizden vuracağız. Hedef tahtalarımızı da göstereyim.
Ama kağıt bu, tahta değil.
İşte hedef kağıt, kağıtlarımız. Hedef kağıtlarımız bunlar. Birkaç tane hatta gölgelisinden de yapmak suretiyle. Bunları vuracağız. Gidip yerleştirelim mi?
Yerleştirelim.
Önüne mi koyacağım?
Önüne koy.
Tamam.
Dur.
Beni çekersin.
Çekiyorum seni.
Böyle mi?
Öyle koy. Evet. Geleyim ben de.
Ay çok heyecanlıyım. Beni kalbimden.
İlk defa mı ok atacaksın sen?
Evet, ilk defa ok atacağım. Sen bana ok atmayı öğreteceksin.
Bildiğim kadarıyla. <laughs>
<laughs>
Ben ne kadar biliyorum işte o tartışılır.
Linçler geliyor. Olsun, biz eğleniyoruz. Bir de şey, bu e, biraz basit bir ok yani sonuçta profesyonel bir şey yapmıyoruz.
Evet.
Değil mi?
Evet. <laughs> Buradan vuracağım seni.
Aslında sen beni kalbimden çoktan vurdun da.
İşte pürüzleri gidereceğiz.
Ben senin kalbinden vurmadım mı?
Vurdun.
Ha, tamam. Hangi pürüzleri gidereceğiz?
Ufak tefek şeyler kararlaştıracağız. İzmir'e taşınma vesaire.
Ha, tamam. Bunu vurunca onları halledeceğiz.
Evet. <laughs> Vurdum. Evet. Kalbinden vurdum.
Oha! Diğeri şuraya saplanmış.
Diğeri kalbini teğet geçmiş. Bak ama kalp gibi delinmiş.
Ya.
Bakar mısın?
Evet. Yani bu bir işaret.
Kalp üstüne kalp. Ne işareti?
Aşk. <laughs> Şimdi ben yapacağım.
Hadi bakalım.
Oha! <laughs> Elimi mi bırakacağım?
Evet. Bırak. Sağ elini bırak. Çok güzel. Kalbimden vuramadın ama
Tamam, bir daha. Biraz daha aşağı tutayım.
gözünü kapatma.
Neden?
Çünkü öyle bir nişangah vesaire yok bunda.
Ya hep yukarı gidiyor. Daha mı aşağı tutmam gerek?
Olmadı tabancayla yaparsın.
Yukarı gidiyor. İnşallah kırılmamıştır.
Bir şey olmaz. <laughs> Bakalım neleri vurdun?
Git de gör.
<laughs> Gideyim kalbime bakayım. <laughs> Bu benim vurduğum kalp. Bu da sen, senin gözün dışarıda ama.
<laughs>
Hayatım. Yani.
Bir dakika durur musun?
<laughs>
Öyle değil, böyle vurulur.
Niye tersten vurdun? <laughs> Yani çekemedim o tersten vurmayı.
Vurdum işte.
Vurdun, tamam.
O kadar.
Evet, oldu.
Benimsin. Bak vurdum mu oturttum. Bir daha yap.
Delinmemiş yalnız.
<laughs> Tamam, bir dakika.
Benim vurduğum yer. Ha, mis.
Şimdi çek.
İşte bu kadar. Aynı yerden vurduk. Şimdi bildiğim kadarıyla anlatacağım. Ben de okçu değilim. Hatta hiç eğitim de almadım bu konuda. Sadece üstünkörü bilgilerim var. Avrupa okçuluğunda üç parmak çekiyorsun ve oku sağ tarafa değil sol tarafa koyuyorsun. Bu şekilde koyuyorsun.
Tamam. Sen bana yaptırırsın.
Üç parmak çekiyorsun.
Ve bırakıyorsun.
Bırakıyorsun. Türk okçuluğunda bu şekilde bu tarafa koyuyorsun. Takıyorsun. Şu hatta bizim bilye oyunu var ya.
Hı hı.
O oyunun aslında okçuluğu geliştirmek için bulunmuş bir oyun olduğu söyleniyor.
Ha.
Biz çünkü bu şekilde tutuyoruz.
Tamam. Yap.
Böyle çekiyoruz. Ama dediğim gibi ben ilk defa, ilk defa değil ama hiç eğitim almadım.
Oha!
Ama yine dandik vuruşlar.
Olsun, gide de kağıttasın. Sakın atma, beni vurma. Sakın beni vurma.
Su gidiyor.
Aa, suyu deldin.
Evet.
Olsun, olsun.
Bir daha. Yılmayacağım. Çok dönmüş olabilirim. Çok twist olmuş olabilir.
Yaprağını da temizle belki.
Aa, yaprak vurmuşum böyle.
Evet.
Görmedim. Bir şeyler vurdum en azından. Ay, ama bu buraya geçiyor öyle havalı yapınca. Elimin üstüne <laughs> geçiyor. Ya gelip değil mi? Bak nereye geliyor.
Evet.
Sen nasıl yaptın?
Çünkü ben Avrupa stiliyle atmıyorum.
Çok yakına gitti bu sefer, yemin ederim. Ateş, rahat mısın?
Rahatım ya. Ayağım yalnız biraz ateşe fazla yaklaştı ya.
Bu da böyle. Marshmallow'umuzu da yapamadık.
Ama ateş iyi oldu. Nasıl okları kırdık?
Bunu ama şöyle düşünebiliriz. Çok iyi çalıştık, okları bile kırdık. Bununla Çin yemeği yeriz.
Aynen. <laughs> O saçlar, saçlar babalara gelmiş.
Vallahi çok verimsiz bir gündü benim için.
Ne demek verimsiz?
Eğlenceli ama böyle savaşçı bir adamın sevgilisine bak, prenses. Bir tane bile mi vuramıyorum?
Ya şimdi ben de sana çok iyi bir şey gösteremedim.
Ya olsun.
Gösterebilseydim eminim atardın sen de.
Ama sana çok yakışıyor.
Teşekkür ederim. Bir de kullananlara sormak lazım. Bana çok mu yakışıyor, yakışmıyor mu?
<laughs> Olsun. Sen de başkası kılıç kullansa onlara kötü bir şey demezsin.
Tabii teşvik ediyorum ya. Yeni başlayan insanların kılıç kullanmasını her zaman teşvik ederim.
Vallahi çok güzel bir gün oldu. En azından sevgililer gününde falan aktivite yapıyoruz böyle kendimize.
Peki oklarımız ne oldu?
Boş boş geçireceğim. Ne oldu?
Artık oklarımız yok.
<laughs>
Evet.
Zaten ateş de yakamadık.
Ha, evet, o da var.
Marshmallow'u da ocakta pişiririz akşam eve gidince.
Yapalım ya.
Tamam, yapalım.
Lezzetli oluyor, ben denedim.
Evet.
Evet.
Ama ıslaktı her yer. Zaten bizim zayiatsız kampımız var mı?
Yok.
Tüpü unuturuz. Ateş yakamayız. O ok da atamadık. Ama ben savaşçı erkeğin sevgilisi böyle prenses mi olur?
Nasıl ok atamadık? Ok attık. Olur.
Ama sen bale yapabilmiştin.
Yani senin dediğin kadarıyla yaptım. Yani şimdi.
Evet.
Sen de kılıç kullanabilir.
<laughs> Şuraya bir yere koyalım da görsünler.
Kullandın.
Kullanabildim mi?
Aslında benim seninle ilgili projelerim var.
İmdat.
Evet, kılıçla ilgili.
Başka bir video konusu.
Bakalım. Evet.
O zaman hadi bay bay.
Bay bay.
Sevgililer gününüz kutlu olsun.
Hepiniz.
Hoşçakalın.
Görüşmek üzere.
Nerede unuttum kalbimi acaba? Ah nerede, vah nerede? Taşıdım hammal gibi ben kalbimi bunca sene. Nerede kalbim?
Vurdum.